Arkadaşlar bugünkü konumuz takla istasyonu. Takla istasyonu nedir? Sağlık topundan sonra gelen istasyonumuzdur. Takla istasyonunda kurallarımız nelerdir? Tekniklerimiz nelerdir? Neler yapmalıyız veya neler yapmamalıyız? Bunları işleyeceğiz. Taklada birinci önceliğimiz adımlama. Yani adımlama dediğimiz olay ne? Şu. Geldim. Sağlık topundan döndüm ve adımlamamı yaptım, pozisyonumu aldım. Adımlamada yapmam gereken şu. Ne fazla geride duracağım, ne fazla ileride duracağım. Geride durduğum zaman başıma gelecek olaylar şu. Geldim, şuradan atmaya çalışırsam kafamı betona vururum. Geldim, şuradan atmaya çalışırsam kalçamı zemine vururum. Bu sebepten dolayı adımlamamı ayarlıyorum, pozisyonumu alıyorum ve ondan sonra taklama giriyorum. İkinci aşamam ne? İkinci aşamam küçülme. En önemli aşamalardan biri, yani şu. Geldim, taklaya girmeden küçülüyorum. Şu. Aldım pozisyonumu, küçüldüm. Küçüldükten sonraki aşama başı içe gömüyorum. Yani şu. Başı içe gömdükten sonra taklama giriyorum. Taklama girdikten sonra yapmam gereken en önemli şeylerden biri de sağlaksam sağ ayakta giriyorum, sağ ayakta kalkıyorum. Solaksam sol ayakta giriyorum, sol ayakta kalkıyorum. Şimdi bunları kural kural gösterelim. Geldim, adımlamamı aldım, küçüldüm, başımı gömüyorum. Yunuslama taklası da denilebiliyor buna. Gömdüm başımı ve taklama giriyorum. Hop girdim. Hemen kalktım. Dik bir şekilde kalktım. Bu kurallarımda diyelim ki yapmadık bazı şeyleri, başımıza ne gelir? Geldim, adımlamamı yaptım. Başı içeri gömmediğim zaman ne olur? Şu olur, geldim hop. Başımla takla attım ve kalktım, sersemleştim. Başım döner, zaman kaybı yaşarım. Geldim diyelim ki bir diğeri kuralımız. Sağ ayağımla girip sağ ayağımla kalkacağım dedim. Peki sağ ayağımla girip iki ayağımla kalksam ne olur? Geldim şu olur arkadaşlar. Geldim. Adımlamamı yaptım, taklama girdim. Hop. İki bacağım kaldı böyle ve sol elimle destek alıp kalkıyorum. Oysa sağ ayakta girip sağa kalksam veya sola kalksam olayım şu olacak. Burada bütün meselemiz şu. Takladan sonra önümüzdeki çapraz slaloma rahat bir şekilde ulaşabilmek. Geldim, adımlamamı yaptım. Hemen taklama giriyorum ve ilk çapraz slaloma doğru gidiyorum. Aldım pozisyonumu, küçüldüm. Başımı gömdüm. Geldim taklama girdim. Kalktım ve hop bastım. Bunu iki ayakla deneseydim yapamazdım. Şimdi olayı biraz daha hızlandıralım. Geldim. Sağlık topundan çıktım.
Başlangıcımı yaptım. Sağlık topundan çıktım. Geldiğim gibi dar açıyla döndüm. Küçüldüm. Hemen taklama giriyorum. Hop. Kalktım ve bastım. Olayımız tamamen bu. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmından sorabilirsiniz. Esenle kalın.